Bel fıtığı ameliyatsız geçer mi? Ne olur önerinizi söyleyin bana demiş. E, asila Müjdeci. Aman zaten bana bel fıtığı diye gelenlerin büyük çoğunluğunun bel fıtığı olmadığını görüyorum. Hemen artık eski patıt pıt pıt muayene yerine elle dokunmak yerine neren ağrıyor Benim ağrıyor. Çektiriver filmi. Filmde zaten sokaktan geçen yüz insanın 75'inde 72'sinde fıtık gözüküyor. Gerçekten Ama dese fıtık. Hiçbir şey yok kent. Gerçekten Tabii böyle ya. 100 kişi toplasak. Yapılmış Siz bir çalışma evseniz. var. Mı? Bin küsür kişi 2004 hatta The England Journal'da yapılmış hiç bel ağrısı olmayan 25-55 yaşında hmm. binlerce insana imar çekilmiş. Hiç bel ağrısı olmayan ki bulmak çok zorlanmışlar. Tamam. Ve bunların Çoğun Bakmışlar ki yüzde yetmiş göstermişler. Fıtık çıkmış. Yüzde hey, otuz acilen aman in sen patlıyorsun erkekliğin gider idrarı tutamazsın <laughs> felç olursun diye ameliyat önerilmiş. O dönemde şimdi biraz daha daha düzeldi aslında. Ama bize de çok ameliyat öneriliyor gibi. Yani, yani... Fıtık, <laughs> sen, hadi ameliyata ama insanlar da çekiniyor korkuyor. Çok haklısınız yani bir bıçak altına yatıyorsunuz. Bazı zamanlarda da gerekli gereksiz de korkutmaymışım ama. Tabii yani şimdi gerekli olduğu yerler var. İlerleyen kuvvetsizlik varsa tutamıyor gibiyse o zaman da ama onun dışında daha önceden Fıtık tanısı hemen pırt diye konu veremeyeceğim. Ama filme bakarak filmi kessinler. Sizden Orada çok şey yanlış. Mi ben? Ha. Dur şunları at vereyim bak. Ha. Hocam ben öğrendim. Şimdi bu iki masası niye burada diyeceksiniz? <laughs> El işleri yaparken kendimize zarar veriyor muyuz? Onu soracağım. Bak Hı. ben bunu öğrendim. Doğru mu öğrendim? Eğer size ameliyat dediler, tamam mı? Fıtık var dediler, dört tane, beş tane ameliyat kesin. Şunu yapabiliyorsanız, hocam doğru mu yanlış mı söyle? Şöyle yürüyebiliyorsanız, şimdi düşermişim. O zaman ameliyata gerek yok. Ha yürüyemiyorsanız sıkıntı var. Doğru mu yanlış L4'te, mı? L4'te baskı varsa eğer kuvvetsizlik başladıysa topukta Hı. yürüyemezsiniz. S1'de en son kemik şey varsa ayak ucunda yürüyemezsiniz. Onları bir daha gösterin bize. A, Şimdi işte, bir daha tam ayaklarınızı görüyoruz. Genellikle bel fıtıkların çoğu 5. bel kemiği ile 1. kuyruk kemiği arasında oldu. O zaman eğer L4-L5 arasındaysa şöyle topukta yürürken ya baş parmak düşer ya da bu ayak böyle şey ay kaldıramaz üzerinde bu olursa bu riskidir. O zaman bekletmemek lazım. Ama yürüyebiliyorum. belimde ağrı var. Nerede ağrı? Ah buralardan böyle böyle yayılıyor ağrı. Böyle fıt olmaz. <laughs> Dur orayı görmedik. bu bel yapıyorum. ağrısı. Şimdi bel fıtığı nerede? Belimde. Başka ah, buralara buraları yayılıyor. Şimdi refsin <laughs> ağrısı buraları buraları <laughs> yayılan besle olmaz. Sinirin gittiği yer bellidir. L5 dediğimiz sinirse baş parmakta duyarsınız. Kuvvetsiz baş parmakta. Ağrıyı orada duyarsınız. S1 ise Bel ağrısı ya olur ya olmaz ama küçük parmakla duyulur ağrı. Şimdi buralarda buralarda duyulan ağrılar <laughs> genellikle ne gösteriyor orada, orada eklemlerdir. o bölgede bu yumuşak dokular var, bağlar var, kapsüller var, takılı veriyor. Ha niye yani tıp bilimi buralarda Türkiye'de oturmadı? Ağrı olunca ne oluyor? Onu da geçmiyor. Ay Hadi bir olan tek şeyden sinir ibaret değil ki. Kemiği var, kası var, zarı var. Hepsi aşağı doğru yayılan ağrı yapar. Onun için hemen aman deyin, öyle korkmayın. Bir şey daha göstereyim. Bacağı kaldırırken Hı. 20 dereceyle 70 derece arasında kalkabiliyorsa bacak... ...o zaman fıtığı unutun. MR'de ne olursa olsun. Herkes kaldırıyor. Genelde yani işe kaldırıyor bakıyorum. Yaşı, ıı, yaşı da şöyle kaldırabiliyor. Zaten bel fıtığı öne yani. doğru eğilemez. Onun ne? Ne? ne yapamaz? Bel fıtığı. Adam Canım böyle engel varsa eğildiğince zart diye bel fıtığı tanısı konmuş. Yani böyle diyorum. eğilebiliyorsanız bel fıtığı... E, e, tabii canım yani bel fıtığı tanısı konulunca eğildiğince... Eğilmez. Eğ, tabii eğiliyorsa burnu yere değdiriyor. Hayda. Neresi bunun fıtık? O zaman Bera fıtık fıtık yok. Muhtemelen ya da en çok gözüken D4 L5 S1 o aralarda fıtık yoktur. Peki. Sorulara kadar çok gidemeyin Hemen telaşlanmayın. Heh. Tamam Onun hemen için telaşlanmayın. Için başka şeylerden olabilir. Orası takılı verir faset eklemleri. Ve takıldı mı orası belli eklemler var. O zaman takılı kalırsınız, hareket edemezsiniz. Orasını açı vermek mümkün. Şey Acayip mümkün Size gelirsek bir yani bilen, manuel tıp okutuyor bir şey aynı zamanda artık. Hocam yani parmakların ucunda röntgen varmış gibi. <laughs> ya, Şuraya e, bir dokunuyor. içeride Allah. ne var ne yok görüyor. E, ben çok Allah. şahit oldum böyle ama tabii nerede şimdi Anadolu'nun dünyanın dört bir yanından seyrediyorlar. Nasıl bulacaklar? O yüzden biz Yine doğru hafta bilgileri verelim. Kursları. Ben her hafta bir yerlerde o fizikte eden bir taslanır öz, öz, özellikle. Şimdi aile hekimlerine Doktorlara de başladı. Doktorlara eğitiyor hocam. Eğitimlerini Peki. veriyoruz. Öğretiyorum onları. Hocam hadi bir sürü soru geliyor. Günaydın Zahide ablacığım. Üç aylık kızım her gün sizi izliyoruz. Sizi görünce nasıl da gülüyor. Aa, görmelisiniz. Göster bana fotoğrafını çek gönder aşkım. Ben de göreyim. Allah uzun ömür versin ona. Benim sorum. Doğum sonrası aşırı şekilde bel ve boyun ağrısı. Epidural e, doğum yapmış. Epidural ile normal Ha bir dakika. Epidural normal doğum yapmış. Pardon. Aha, Lütfen bakayım. sorar mısınız demiş. Doğum sonrası yani olan ve hamilelikte olan ağrılar genellikle fıtık ağrıları değildir. Allah onun bağları gevşetiyor çocuk çıksın diye. Onun için burada belde, arka tarafta bel kemiğiyle kalça kemikleri arasında bir eklemler var. Biz bunlara sakroilyak eklem diyoruz. O eklemler birbirine takılı veriyor. O bir, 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 bir yan çevirip manipülasyonu yapı Geçiyor. Hocam onu Ener siz yapıyorsunuz. Nerede bulacağız biz şimdi? Öğrettik, öğrettik. Bizim, bizim Hep yapabileceğimiz anlatıyor. bir şey var mı ki? Fizik tedavicilerin çoğu yapıyor. Gidin fizik tedavicilerin. Eğer o olmadıysa Hı. hamileyken Yapmak onu biraz daha zor olur ama değilse ben gösteri vereyim. eğer burada varsa ağrı. Bak burada aynı şey mi? Sol tarafta var. Bak, tamam. Yapdırayım şey, ben. Şunu. E, Bak, esi, şu Esin esila müjdeci ha. de diyor ki abla eşimde bel fıtığı var sürekli. Siz devam edin lütfen. Aynı şu sorunun o, cevabı mı? Bel fıtığı var ve sürekli ağrıları var. Diz ağrıları da çok fazla oluyor. Doktora da gitmiyor. Sürekli ağrılar çekiyor. Kocasını doktora götüremiyor şimdi. Hocam test dönünüz. Sorusunu da oku, şöyle okuyayım aldım. dedim de. Şunu şöyle, Hatay'dan da bir şöyle yaparsak, telefonda. Şu şöyle. Bakın bunu yapabilirseniz. <laughs> burası açılır genellikle. Şu tamam mı? Nasıl bunu yapacağız yapıyorum. biz onu bir daha gösterin. Dur anlamadık tam. Bu tarafta taraf takıldıysa şunu kaldırdım yukarıya. Şöyle düşüyorum işte. Hop. Hop. Şurası düşüyor. Popoyu kaldırmıyorsunuz böyle. Ayak burası düşüyor. Bunu yaparsanız kendi kendine çözülebilme şansı çok başka numaralar da var yatarken. İşte bacağını çektim diye. Ama siz siz olun. Hemen MR'a bakarak, eğer bir doktor sadece MR'a bakarak size fıtık tanısı koyuyorsa o zaman bu yanlış. O olmaz. Dokunmadan? O röntgen, de, e, fıtık herkes de var. Herkes de var. Yani şimdi şu aranıza bak verdim. 100 kişinin 78-80 tanesinde fıtık var. Ben artık fıtıksız film görmez oldum hiç. Ama filme bakarak fıtık tanısı konmaz, böyle ameliyat da olmaz. Onun tedavi. Önce konservasyon tedavi, dediğimiz ameliyatsız tedaviler var bir sürü. Yani Egzersizler tedavi, var. Egzersiz kaslarınızı daha da kuvvetli değil hale getirip kendi korsenizi, doğal korsenizi genişletip hep bunu ya öğrendim. Yaşa ya. Sizlere öğrendim. Şimdi satıyorum. Peki satıyoruz. şey egzersizini öğrettiğini mi insanlara? Ya o var ya hoca. Gösteriverin. Ne o kediydi değil mi? Kedi köpek neydi kedi o? Kedi deve. Ha kedi deve. <laughs> <laughs> Neyse canım yaklaşmışım kediyi tutturdum ya. Bakın karın kasları. Siz evde yalnızsanız Göbek bunu. olabilir. Tamam. Eyvallah. Nasıl yapacağız? Bu göbek öne doğru tutuyor. Eğer kasları yeterli değilse öne doğru kastırıyor. kastırıyor, kastırıyor. bel çukura gidiyor. Çukura gelince de onlar sıkışıyor. Şimdi göbek varsa var tamam ne yapalım bu da var oluyoruz yiyoruz götürüyoruz ama <laughs> onun kuvvetli olması lazım karın kaslarını. Şimdi aranıza bakacağım ben bazılarına bakıverelim şimdi. Şimdi sen benim karın var bir dokun bir. Taş, Aman taş gibi Allah. Bu böyle olmaz. Ben bu koca göbeğimle şey 50 kere şey yapardım. Bak şimdi benimkine yemek kadar yemek yumuşak. Hocamınkine gitmiyor sen de geriye. De değilsin, sen de fena değilsin. Bakayım. i̇yi iyi fena değilim. Bak değil. benim kaslar A, Bak ben orada fena. bir tane değil. göreyim Hocam da dürter böyle. <gülüyor> <gülüyor> yani, Kütahyalıyız biz bazen böyle konuşuveriyoruz <gülüyor> gari mali <laughs> <gari gülüyor> diye. Bu, de selam söyleyelim dur vesileyle babam bekler şimdi. Şephaneye bizim oralara doğru. Tamam şimdi bu, göbekte kasma olması lazım yani. Burası yağ. Kuvvetlenirse en iyi korse Allah'ın verdiği korsedir. Eğer bu korseyi, bu Allah'ın verdiği korseyi kuvvetli tutabilirsek o arka tarafta o sinirlerin sıkışmasına mani olur zaten. Ne Gerektiği yapacağız? zaman kasılır, mani olur. Şu, e, sıkın karnınızı bu şekilde yürürken, bu şekilde karnınızı kasarak yürürseniz. Bakın şimdi benim böyle yürümemle. Hop, böyle yürüme varsa çok şey fark ediyor musunuz? E biz dur bir şey görmedik. Ben şu anda, şu anda egzersiz yapıyorum. Tabii farkında değilsiniz. Çünkü şu, şunu şöyle yaptım. Karın kasımı kastım. <laughs> Füsun abla sınavda görmüyorsun bak. Çok belki. önemli. Bakın buradayken popoyu kasıyoruz, karnı kasıyoruz. Hop Dur güzülüyor. dur bir dakika dur. Bir Göremedik daha. ki dur. Biraz geri gidin ha şimdi görüntü açıldı. Şimdi yapacağım. <laughs> Şaşırttılar bunlar demi. <değil> Hepiniz <laughs> görün. Bakın popoyu kasın. Size yapın hep beraber. Bakanlar popoyu kasın. Göbeği de kasın. Hop burası dönüyor bak. Hop dönüyor. Ha şu şekilde bu şekilde yürürseniz ...buna dinamik dombel stabilizasyon programı. Hastanızı öğretiyoruz. İşte ben şu anda egzersiz yapıyorum. Ne haber Zahide? Ha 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 Ben de egzersiz yapıyorum. Hırın kaslarım çalışıyor. Öyle yattıydım bilmem neye gerek yok. Bak güle oynayasını izliyoruz ama. Bunu yaparken bu düzleşiyor çünkü. Yani. En önemli egzersiz. Şu, şu popo kaslarını Her sıktık. An. Oturduğunuz yerde yapı verin. Programı izlerken bile yapsanız sık, sık bir şey pokoyu. yani. Sık sıktınız, sıktınız. sıktınız. Bakın bakın dokunun karnınıza. Bakın, Biraz bir da sıkın. ne şöyle.